Antik dünyanın ilkler şehri Aizanai'ye hoş geldiniz. Dünyanın en iyi korunmuş Zeus Tapınağı Aizonai Antik Kenti'nde. Detaylı bilgi için bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz.
Şimdi dünyanın ilk borsa binasını görmeye gidiyoruz. Zeus Tapınağı erken kapandı. Burada da eski köy evleri var. Zeus Tapınağı erken kapandı çünkü yazın saat 7'ye kadarmış ama kışın saat 10'la saat 5 arasındaymış.
Burada gördüğümüz Makelium adıyla bilinen çarşı binaları, başta taze et ve balık olmak üzere her türlü ürünün satıldığı, haftanın her günü açık olan organize bir market kompleksidir. Kaynaklara göre milattan sonra 304 yılında insanların açgözlülüğü ve hırsı nedeniyle ürün fiyatları çok yükselir. Devlet içinde ekonomik huzur kalmaz. Bu nedenle de bir fiyat dengelemesine gidilmek zorunda kalınır. İmparator Diokletianus bir tavan fiyatları kararnamesi çıkarır. Makelium üzerindeki podyum duvarlarına bu kararnameyi yazdırır. Aizonai antik kentinde iş gücü ücretlendirmesi şu şekildeydi. Avukat şikayet başına 250 deneri. Öğretmen öğrenci başına 50 deneri. Veteriner hayvan başına 20 deneri. Temizlikçi ve tarım işçisi günlük 25 deneri. Birim fiyatı 453 gram üzerinden değerlendirilen et fiyatları ise şu şekildedir. Kuzu eti 12 deneri, sığır eti 8 deneri, balık eti 24 deneri. Dönemin en pahalı ürünleri 125.000 deneri ile erkek arslan ve 150.000 deneri ile mor ipektir.
Sütunlu Cadde, Aizonai Antik Kenti'nin ana caddesidir. Özellikle savaş dönüşünde Romalı askerler ganimetleriyle burada halkı selamlar ve görkemli bir geçiş töreni olurdu. Alışveriş merkezi olan Makelium da bu yol üzerinde bulunmaktadır. 450 metresi sütunlarla kaplı olan 4 kilometrelik bu yola Kral Yolu da denmektedir. Aizonai Antik Kenti bugün Kocaçay olarak adlandırılan Pankalas Nehri'nin iki yakasına kurulmuştur. Nehir kıyısındaki antik duvarlar hala görülmekte ve kazı çalışmaları devam etmektedir. Pankalas Nehri üzerinde 5 adet antik köprü bulunmaktadır. Fakat günümüze bunlardan 2 tanesi ulaşmıştır. Aizonai Antik Kenti rotamız burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki rotamızda buluşmak üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.